Tanrı'nın sesini duyabilir miyiz? Tanrı'nın sesini hiç duyan var mıdır? Bu Hristiyanlara sorulan sorulardan biridir. Siz Tanrı ile konuştuğunuzu ya da Tanrı'nın size konuştuğunu söylüyorsunuz. Peki nasıl bu sesi duyabiliyorsunuz? Bugün bu soruya Hristiyan inancına göre Kutsal Kitabın ışığında cevap vermek istiyorum. Öncelikle Tanrı'nın sesini tanımanın en güvenilir yolu Kutsal Kitap'tır. İncil'de ikinci Timoteos üç on altıda şöyle yazar. Kutsal yazıların tümü Tanrı esinlemesidir ve öğretmek, azarlamak, yola getirmek, doğruluk konusunda eğitmek için yararlıdır. Kutsal kitabı düzenli olarak okumak ve üzerinde düşünmek, Tanrı'nın iradesini ve sesini anlamamıza yardımcı olur. Kutsal kitapta Tanrı'nın insanlara konuştuğuna dair birçok örnek bulunmaktadır. Eski Antlaşma'da Tanrı Musa ile yanan çalı aracılığıyla konuştu. Samuel'e bir gece çağrıda bulundu. Yeni Antlaşma'da ise İsa Mesih'in vaftizinde gökten gelen bir sesle onun sevgili oğlu olduğunu ilan etti. Ancak bu tür doğrudan ve fiziksel sesler günümüzde nadir olarak deneyimlenir. Tanrı'nın sesini duyma deneyimi genellikle daha manevi ve içsel bir şekildedir. Bu, Tanrı'nın kutsal ruh aracılığıyla insanların kalbine ve zihnine konuşması olarak anlaşılır. İncil'de Yuhanna on dört yirmi altıda İsa, ama babanın benim adımla göndereceği yardımcı, kutsal ruh size her şeyi öğretecek ve size benim söylediklerimi hatırlatacak der. Bu, kutsal ruhun Tanrı'nın mesajını insanlara iletme aracı olduğunu gösterir. Birçok Hristiyan dua ve derin düşünme yoluyla Tanrı'nın rehberliğini ve yönlendirmesini deneyimler. Dua, Tanrı ile iletişim kurmanın temel yollarından biridir. Filipililer dört altı yedide hiçbir şey için kaygılanmayın. Her durumda Tanrı'ya dileklerinizi şükranla bildirin. O zaman Tanrı'nın her türlü kavrayışı aşan esenliği Mesih İsa aracılığıyla yüreklerinizi ve düşüncelerinizi koruyacaktır denir. Bu ayet dua yoluyla Tanrı'nın huzurunu ve rehberliğini deneyimleyebileceğimizi belirtir. Hristiyan topluluğu yani kilise içinde olmak, Tanrı'nın sesini tanımak için önemli bir yoldur. Diğer imanlılarla birlikte dua etmek, kutsal kitabı incelemek ve deneyimleri paylaşmak Tanrı'nın sesini daha iyi anlamamıza yardımcı olur. Özellikle daha olgun ve deneyimli imanlıların öğütlerine kulak vermek Tanrı'nın rehberliğini tanımamıza katkı sağlar. Tanrı'nın sesi genellikle içsel bir barış ve huzurla kendini gösterir. Koloseliler üç on beşte Mesih'in barışı yüreklerinizde hakem olsun. Bu barışa çağrıldınız denir. Yani vereceğimiz kararlar ve eylemlerimiz Tanrı'nın iradesiyle uyumlu olduğunda içsel bir barış ve uyum hissederiz. Sonuç olarak sevgili dostlar, Tanrı'nın sesini fiziksel olarak duymak nadir bir durum olsa da Tanrı'nın rehberliğini ve mesajını içsel ve manevi yollarla duyabiliriz. Dua, derin düşünme, kutsal kitap okumak ve kutsal ruhun rehberliğine açık olmak Tanrı'nın sesini duymanın yollarıdır. Bu ruhsal ve fiziksel deneyimler Tanrı'yla kişisel bir ilişki kurmamıza ve onun iradesini anlamamıza yardımcı olur. Başka bir soruda görüşmek üzere.